Şimdi seni çalacağım. Hello. Mirası mı nerede? Ben onun yeni formuyum. Adım Kapkaççı Mira. <laughs> Yani daha doğrusu. Aslında kendimi tanıtayım. Evet, kapkaççı oldum. <laughs> Bunları kendim aldım bu ara. Üstüm böyle. Şapkam böyle. Hatta bunu birkaç gün önce almıştım. Bu da kulaklık. Yani bana çok yakışıyorlar hepsi. <laughs> Umarım beğendiyseniz yorumlara emojisini atmanızı, yani bu emojisini. Okey mi? O zaman sizleri çok seviyorum ve 13 abone olduk ve bu videoda çok özel, sonunda çok özel bir dans var. Ni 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 puturu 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 ni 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 puturu puturu puturu. Tırıt tırıt tı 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 tı. Bye bye. Sizi seviyorum.